Hoş geldiniz. Bu dersimizde ArrayList konusunu işleyeceğiz. ArrayList'i işlemeden önce isterseniz array konusuna tekrar bir değinelim. Bir değişkenin bir adet değer depolayabildiğini söylemiştik. Hemen string isim adında bir değişken oluşturuyorum. Eşittir tırnak içerisine İsa diyelim. Görüldüğü üzere isim değişkeni içerisine İsa değerini depoladı. Array'lerin ise içerisine birden fazla değer depolayabileceğini söylemiştik. Hemen bir array oluşturalım. İlk önce veri yapısını yazıyorum. String, köşeli parantez dedim. İsimler adını veriyorum array'imize. Eşittir new veya böyle yapmayalım. Eşittir dedik. Süslü parantez aç kapa dedik. İçerisine tırnak içerisinde A diyorum. Virgül B dedim. Virgül C diyorum. En son noktalı virgül unutmuyoruz. Şimdi de isimler adında bir array oluşturduk. Bu array'imizin içerisinde A, B, C değerleri var. Bu array'i ekrana yazdırabilmek için system out println diyorum. Buraya isimler dediğim zaman bakın karşımıza ne gelecek. Çalıştırıyorum. Bir hash numarası geldi. Bu hash numarasını ileride işleyeceğiz. Bir array'i ekrana yazdırabilmek için for döngüsünden yararlanabiliriz. İki türlü for döngümüz vardı. İkinci for döngümüz, yani for each döngümüzü kullanalım. For diyorum. Parantezi açtım. String diyorum. String i. Çünkü isimler array'inin içerisindeki veriler string yapıda. İki nokta isimler diyoruz. Süslü parantez aç kapa dedim. İçerisine system out println diyorum. Buraya i dedik. Şimdi çalıştıralım. ABC değerlerini karşımıza getirdi. Tekrarlayalım. Değişken içerisine bir adet değer depolayabiliyordu. Array'ler içerisinde birden fazla değer depolar. Bu array'i ekrana çıktı almak için for döngüsünden yararlanıyorduk. Peki bu array'in ben istersem elemanlarına ulaşabiliyordum. Onu da bir görelim. Şurada tekrar println diyorum. İsimler adındaki array'imin 0. indeksindeki elemanı ekrana yazdırmak istiyorum. Bakın A değerini aldık. Hatta şuraya bir 2 slash ekleyelim. Yorum satırı haline gelsin. Buraya 1 diyelim. Şimdi birinci indeksindeki isimler array'inin birinci indeksindeki elemana ulaşabildik. Yalnız bazı eksik özelliklerimiz var array'lerde. Örneğin bu array'in içerisine herhangi bir değer ekleyemem sonradan. Herhangi bir içerisinden değer de çıkartamam. Baştan nasıl oluşturmuşsam artık array o şekilde gidecektir. İşte bu olayın da üstesinden gelebilmek için array listler yapısı bulunmaktadır. Array list sınıfı bulunmaktadır. Şuraya bir slash yıldız, şu alta da yıldız slash diyerek yorum satırı haline getirdik. Array list oluşturabilmek için ilk önce array list sınıfının import edilmesi gerekir. Import java.util nokta array list diyorum. Noktalı virgül. Şimdi bir array list oluşturacağız. İlk önce array list dedim. Küçüktür, büyüktür işareti koydum. Bu küçük büyük işaretin içerisinde oluşturacağım array listin veri yapısını yazıyorum. String bir array list oluşturmak istiyorum. Array listimin adını yazıyorum. İsimler diyelim yine. Eşittir new array list küçük büyük işareti. Buraya yine string yazıyoruz. Daha sonra parantez aç kapa noktalı virgül. Bu parantezin içerisine oluşturacağınız isimler adındaki array listin boyutunu, yani kaç eleman bulunduracağını isterseniz yazabilirsiniz, isterseniz yazmazsınız. Çünkü zaten ilk oluşturduğum şekilden farklı şekillere döndürebiliyorum. Yani içerisine değer ekleyip değer çıkartabiliyorum. Şimdi isimler adındaki array listimin içerisine nasıl değer ekleyeceğim onu görelim. İsimler dedim. Nokta. Bakınız burada isimler array listi ile kullanılabilecek metotlar karşımıza geldi. Burada ilk önce add metodunu görelim. Add dedim. Parantezi açtım. Bunun içerisine A diyorum. Noktalı virgül. A değerini ekledik. Hemen system out println yaparak isimler adındaki array'imizin içerisindeki değerleri görelim. Dikkat ederseniz biraz önce array'lerde array'in içerisindeki değerleri görebilmek için for döngüsü kullanmıştık. Bunda for döngüsü kullanmanıza gerek yok. Direkt isimler dediğiniz zaman karşınıza array'inizin içerisinde, array listin içerisindeki değerler gelecektir. Bakın A değeri geldi ama köşeli parantez şeklinde geldi. Biraz sonra bu köşeli parantez olmadan nasıl gelebileceğini görebileceğiz. Buraya bir değer daha ekleyelim. Nasıl eklendiğini görelim. İsimler nokta add diyorum. Parantezi açtım. Bir de B diyelim. Noktalı virgül. Tekrar çalıştıralım. Bakın array list içerisinde A ve B değerlerimiz gözüküyor. Array listimize başka elemanlar da ekleyelim hemen. İsimler nokta add parantezi açtım. Buraya C diyelim. Noktalı virgül. İsimler nokta add parantezi açtım. D diyorum. Noktalı virgül. Tekrar çalıştıralım. A, B, C, D değerlerimiz array listemizin içerisinde bulunuyor. Peki bu değerlerden istediğime nasıl erişeceğim? Onu da get metodu yardımıyla yapıyoruz. Şuraya bir iki tane slash yapalım. Yorum satırı haline getirelim. Cout tab diyorum. System out println karşımıza çıktı. Burada isimler nokta get diyoruz. Parantezi açtık. Örneğin bakın burada hemen index yazıyor. Örneğin ikinci indeksteki elemana ulaşalım. Çalıştırdım. İkinci indeksteki elemanımızın C değeri olduğunu bize getirdi. Şimdi bu ikinci indeksteki C elemanını değiştirelim. Buraya isimler nokta set diyorum. Parantezi açtım. Kaçıncı indeksteki elemanı değiştirmek istediğimi soruyor. İkinci indeks. Peki değer ne gireceksin diyor bana.
Değer olarak tırnak içerisinde CCC olsun. CCC değeri ile bunu değiştirdim. Şunu tekrar alta kopyalayalım. Ctrl V. Şimdi çalıştıralım. İlk önce C iken set komutu yardımıyla, burada gördüğünüz set metodu yardımıyla ikinci indeksteki C elemanını CCC ile değiştirdik ve çıktı olarak da yine CCC değerini aldık. İstersek bu isimler adındaki array listin içerisinde ikinci indekste bulunan değeri silebiliriz. Hemen onu da görelim. İsimler nokta remove diyoruz. Bakın remove, remove dedik. Buraya kaçıncı indeksteki değer olduğunu yazıyoruz. İkinci indeks dedim. Noktalı virgül. Bu satırın altına tekrar cout system out println diyerek isimler adındaki array listi yazdırılmasını isteyelim. Çalıştırdım. Bakın A, B ve D değerleri var. Bu C, C, C değeri içerisinden silinmiş oldu. Array listin içerisini komple silebilirsiniz. Onun için de isimler nokta clear diyorsunuz. Parantezi açtık. Arkasından bunu tekrar yazdıralım. C, Ctrl V dedim. Çalıştırıyorum. Bakın boş bir array list geldi karşımıza. Clear metodu yardımıyla array listin içerisindeki bütün değerleri silmiş olduk. Array listin boyutunu görmek için de isimler nokta size diyorsunuz. Parantez açıp kapattık. Çalıştırıyorum. 0 diyor. Yani herhangi bir elemanı bulunmadığını bize size metodu yardımıyla öğrenebiliyoruz. Array listlerde döngü oluşturma konusu da aynı array'lerdeki gibi aynısıdır. Örneğin for each döngüsü oluşturacaksak burada for diyoruz, string i isimler, işte system out println i dediğimiz zaman karşımıza isimler adındaki array listin içerisindeki değerler alt alta ekrana yazdırılmış bir şekilde gelecektir. Array list konusu bu kadardı. Önümüzdeki derste görüşmek üzere, iyi günler.